Önce şeyden girelim. Şu an en sıcak iki konudan en sıcağı herhalde İmamoğlu konusu. Diğer konu da sıcak ama biraz geride duruyor. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ve diğer ilçe belediye başkanları da İstanbul'da. 3 mü oldu, 4 mü oldu? Evet. Hala hakkında soruşturma devam edenler var. Bunların yaşadığı süreci nasıl değerlendiriyorsunuz? Yolsuzluktu, tutuklamaydı, diplomaydı vesaire hepsini genel bir çerçeveden baktığımızda İYİ Parti nasıl görüyor? Başdanışman Sedat Kılınç nasıl görüyor? Ne diyeceksiniz?
Öncelikle biz şuradan başlamak istiyorum. Bir ülkenin en önemli şeyi hukuk, adalettir. Bütün adalet saraylarında adalet mülkün temelidir yazar. Yani devletin temeli adalettir. Ben de bir inşaatçı olarak konuya baktığımda bu söylem o kadar doğru bir söylem ki ülkeyi ayakta tutan adalet olmazsa ayakta tutamazsınız. Bir binada da temel olmazsa ayakta tutma şansınız yok. Yani temeli olmayan bir binanın üzerine çıktığınız yapı en ufak bir sarsıntıda yıkılır.
Zemine bağlı olmak kaydıyla bir de <laughs> alüvyonlu bir Kayseri gibi alüvyonlu bir zemin.
Evet, tabii yani birçok etken vardır ama temelsiz bina yapılmaz yani. O yüzden adaletsiz de ülke olmaz, devlet olmaz. Adalet mülkün temelidir. Hazreti Ali'nin dediği gibi de devletin dini adalettir. Adalet her şeyin önünde gelir ve kraldan büyük tek şey vardır, o da adalettir. Bununla ilgili bilirsiniz bir İngiltere'de yaşanan bir olay var. 1800'lü yıllarda işte bir kilisede 5 kez çan çalıyor. Normalde işte o dönemde çan bir kez çalıyorsa biri ölmüş demektir. İki kez çalıyorsa kraliyette çalışan biri ölmüş demektir. Çan üç kez çalıyorsa kralın ailesinden biri ölmüş demektir. Dört kez çan çaldığında kral ölmüş demektir. Ama çan 5 kez çalıyor. Bütün ahali toplanıyor. Kilisenin önüne gidiyor. Papaza soruyorlar. Kraldan büyük kim var diye. Bugün kim öldü diye. Krala sorunca papaza sorunca papaz diyor ki bugün diyor adalet öldü diyor. Haksız yere birini idam ediyorlar. Papaz da tepkisini 5 kez çan çalarak gösteriyor ve kraldan büyük tek şeyin olduğunu, onda adalet olduğunu söylüyor. O yüzden kraldan büyük tek şey vardır, adalettir. Adalet olmazsa ülkede hiçbir şey olmaz. Ben önce şunu sormak istiyorum. Bu operasyonlardan önce Türk halkı adalete ne kadar güveniyor? Bir anket sonucuna baktım. Tesadüfen karşılaştım. Bu konuyu sormuşlar. Hukuka güven, adalete güven %20 civarında. Yani ülkenin %80'i adalet mekanizmasına güvenmiyor. Bu siyasetten ayrıştıralım bunu. O partili bu partili demiyorum bakın. Ülkenin %80'i adalete güvenmiyor. Böyle bir ortamda işte yapılan bu müdahaleleri öncelikle biz bu açıdan değerlendiriyoruz. Yani hukuk gerçekten işliyor mu, işlemiyor mu? Suçu var mı, yok mu? Bir suç isnat ediliyor ama bu gerçekten doğru mu? Delilleri var mı?
İşte bu noktada, bu ülkenin bu durumunda güvenemiyoruz buna.
Şöyle ben şeyi dinliyorum mesela, Cem Küçük'ü dinliyorum.
Birinci sorun bu.
Adam belge belge iddianamedeki para çekilmiş, trafik, ihale alan adam ertesi gün bir başkasının hesabına atmış. Ondan sonraki gün Ekrem İmamoğlu'nun hesabına dönmüş falan. Adam belgeleriyle, dosyadaki belgelerle anlatıyor. Diyorum ki bunlar neredeyse katli vacip. Bu çalıp çırpmışlar. Sonra Fatih Altaylı, Timur Soykan, Murat Ağırel falan bunları dinliyorum. Ya bir tek adamın kanadı eksik, melek yani neredeyse. Kanadını takmayı unutmuşlar. Bir de nereden baktığınıza bağlı olarak değişiyor. Değişkenlik gösteriyor süreç. Ama adalet dediğiniz gibi o oradan bakar, bu buradan bakar ama adalet en doğru kararı tesis etmekte hayatın mükelleftir.
Tabii. Mükelleftir tabii görevi odur.
Yani hayatın olağan akışı içerisinde görevi bu.
Ama işte ülkemizde az önce bahsettiğim gibi hukuka güven, yani biz Türk halkının ferasetine güveniyoruz değil mi? Bunu hiçbir siyasi parti mensubu veya siyasi parti yöneticisi diyebilir mi? Biz halkın ferasetine, iradesine güvenmiyoruz diyebilir mi? Diyemez. Halkın %80'i adalete güvenmiyor. Nasıl olacak? Bu konuda iktidarın bir çözümü var mı? Bir. Bunu aldık bir tarafa koyduk. İkinci husus, yine halkımızın vicdanına ben bir soru soruyorum. Herkese soruyorum bu soruyu. İmamoğlu, AK Parti İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olsaydı böyle bir durum, böyle bir muameleyle karşı karşıya kalır mıydı? İkinci soruyu soruyorum. Bu soruları halkımız cevaplandırsın. Halkımızın, milletimizin vicdanına soruyorum. Bir de bu husus var. Döndük üçüncü husus.
Orada ben bir parantez açayım.
Bir yolsuzluk varsa, bir şeyi tamamlayayım.
Tamam peki.
Burada bir yolsuzluk varsa, haksızlık varsa, hukuka güven olsaydı, işte %20 güven var diyoruz ya, %80'i güvenmiyor. %80'i güvenip %20'si güvenmeseydi zaten bugün bu tartışmaların hiçbiri olmazdı. Herkes derdi ki hukuka biz güveniyoruz, adalet mekanizmasına güveniyoruz, siyasi bir müdahale olmayacağına inanıyoruz. O yüzden sonuca bakalım. Tabii yargılanma sonucunu da beklemeden kimseyi mahkum edemeyiz.
Tabii. Masumiyet karinesi bir kesin gerek.
Masumiyet karnesi kapsamında yani hiç kimse yargılanma sonucuna kadar suçludur diyemeyiz. Şimdi bakıyoruz, az önce dediğiniz hususu da bir kenara yazalım. Bir de işin medya grubu var. Konuşmamın başında dediğim gibi taraf medyalar. Bu taraf medyaların bir tarafı İmamoğlu'nu savunuyor, bir tarafı İmamoğlu'nu karalıyor.
Ama iki tarafta da şu var.
Medya.
Biz tarafsız bir şekilde inceledik, olay bu diyorlar.
Evet. İşte iki taraf da bunu söylüyor.
Diğeri de tarafsız. Ha.
İşte burada da bir tarafsızlık olduğunu söylemek herhalde akıl kârı değildir. Kimse de buna inanmıyordur. Aslında iki farklı taraf var. Yani burada bu kadar hukuk konularının işte kamuoyu tarafından tartışılması, medyada bu kadar gündem olması da yine hukuka güvenin düşük olduğunu gösteren bir farklı bir done veya bir data diyebiliriz. Bunları hepsini topladığımızda asıl mesele İmamoğlu yolsuzluk mu yapmış, yapmamıştan çok bizim ilgilendiğimiz hukukun tesisi, adalete güvenin arttırılması, varsa adalet mekanizmasında problemler bunların giderilmesi ve hukukun üstünlüğü ilkesi, hukuk her şeyden üstündür. Bu ülkenin yeniden inşası gerektiğini, bunu da yapacak olanın iktidar olduğunu hatırlatıyoruz. Ve hukuka güven inşası gerçekleşirse bugün biz bu tartışmalara girmeyiz.